Günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Biz uyanalı aslında çok oldu. Saat şu anda tam on iki. Şuradan bir tane ağzıma kahvaltıdan önce atlık atayım. Neyse, ne diyordum en son? Biz aslında çok erken kalktık. Bayağı erken kalktık. sekizden beri kalktık ulan, en azından iki saattir.
Oha, o kadar da erken kalkmadık. Dokuz buçuktu o benim.
Tamam, benim için çok erken.
Ha, peki.
<laughs> Yani iki saattir falan havuzda yüzdük, duşa falan girdik derken şimdi kahvaltı hazırlama vakti.
<laughs>
O yüzden sizi bir açayım dedim. Melis duşa çıktı. Aslı havuz kenarında keyif yapıyor. Dün gece böyle biraz korktuk. Nerede?
Burada yukarıda yatıyor. Değişik bir şey var burada, yatak mı? Bu ne?
Kanka o yatakmış.
Onun altında yatıyor.
Şu mu? Sünnet yatağına benzemiyor mu?
Değişik duruyor.
<laughs> Hadi geç. <laughs> Şimdi kısıtlı malzememiz var. Gösteriyorum. Şunlarla bir yoğurt kasesi yapılsın. Bu bir. Üzerine bu donmuş meyve koyulsun. Ne bilmiyorum. Burada yumurtamız var. Bunlarla çırpılmış bir yumurta yapılsın kremalı. Valla yine yokluktan şey yaratacağım gibi duruyor. Bekleyin. Ben böyle bir mutfakta neler yapmam ki keyifle. Kahvaltımız hazır bulunmakta. Şöyle bir kase var. Peynirli, patatesli ve krema ile yaptığım bir patates yumurta var. Yumurtasına krema kattım. Bir de burada granola kaselerimiz var. Biraz küçük, granolamız az ama ona ek olsun diye. Çünkü çok alışveriş yapmadık ve eksik malzeme vardı. Bu arada size günaydın demedim.
Günaydın.
Günaydın.
Kendime geldim sonunda.
Günaydın. Ayıldın. Aslı'ya şu an diyemiyorum günaydın.
Günaydın.
Pek müsait değil.
Aslı günaydın olmuş. Aslı bikini de şort
Ama <laughs> ayılınca diyeceğim. Ev bu arada şu an çok güzel. Sadece sabahları güneş buraya vurmadığı için karanlıktı. Şu an böyle güneş birazcık daha dönünce güzel olacak. Ben sofraya yiyecekleri götürüyorum ve artık güne başlayalım. Çok acıktım bu arada ya. Kaşık, çatal yok sadece kanka. Kaşık. Kaşık var. Günaydın Aslı'ydın.
Günaydın canım.
Arkan çok güzel duruyor. Yemyeşilsin ve iyisin he. Kahvaltımız aha da böyle. Ben artık bu sofrada oturup böyle saatlerce sohbet etmek istiyorum. Ben kahvaltılarda bu olayı çok seviyorum. Böyle oturayım saat.
Oha, güzel olmuş.
Olmuş mu? Kremalı yaptım. İçerisine de garip bir peynir koydum.
Herhalde.
Bilirsiniz ki Sinem Gültekin'in patatesli yumurtaları meşhurdur. Bir de Melis atladı sandım. Öyle işte, bugün durgun bir gün. Dünkü videoyu izlemek istiyorum. Nasıl oldu acaba diye.
Şimdi size mini bir ev turu yapmak istedim. Dün yaptık ama bu da başka bir ev turudur. Çünkü bu evi hiç görmediniz. Gerçekten insanların özendiği ve muhteşem bir ev olduğunu düşündüğümüz için biz nacizane size de bir gösterelim. Siz de bir izleyin istedik. O yüzden ben kapıları çalmaya gidiyorum. Ve e, bu evin sahibi buranın en zenginlerinden birisiymiş sanırım. Köy, bu köyün adı neydi? Yanıklar mı burası? Aa, Kayaköy diye bir yer ve bu evde yaşayan kişi Kayaköy'ün en zengin kişisiymiş. Baya böyle yalı tarzında geniş, işte e, etrafı bahçeyle çevrili. Efendime söyleyeyim içerisinde üç dört tane mutfak olan, iki tane havuzu olan baya böyle güzel bir ev. Biz de dün görünce çok şaşırdık. O yüzden size de bir turlattırmak istiyorum. Hadi gidelim. Girişi şuradan böyle. Bu da müştemilat kısmı sanırım, şu bahsettiğim evin yanındaki minik orası ve asıl bahsettiğim yer burası. Gerçekten bizi çok etkiledi ilk gördüğüm zaman ve büyüklüğüne falan şok olduk. O yüzden istiyorum ki ev sahibinden de izin almışken tıklayalım kapısını ve bize açsın ve gezelim. Hadi bakalım.
Hoş geldiniz.
Merhaba, geldi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. E, pazar sürprizine kapılarınızı açtığınız için bu kutlu ve muhteşem günde teşekkür ederim size.
Ne demek ne demek efendim, sizler için zaten evimi temizlettirdim. Şu an her şey hazır.
Ya öncelikle size birkaç soru sormak istiyorum.
Sunumlarım hazır. Tabii.
E, genç yaşta böyle bir malikaneye sahip olmak nasıl bir duygu ve size neler yaşatıyor?
Ya vallahi ben bunun içinde büyüdüğüm için <laughs> pek bir farkı yok yani.
Ya baba parası diye konuşuluyormuş sanırım köy halkı tarafından.
Hayır, üç yaşından beri kendi çabamla çalışıp alıyorum. Oyunculuk yapıyorum üç yaşından beri.
Evet.
Küçük kadın.
E, size halktan gelen soruları da <laughs> Size halktan gelen soruları da yöneltmek istiyorum.
Küçük kadınlardaki kadın benim.
Biraz çoğu insanın kıskandığı bir malikaneye sahip olduğunuz için tüm gözler üzerinizde. E, bu yükü taşımak, bu yükü sırtlanmak nasıl bir duygu?
Çok teşekkür ederim.
Zorlukları var mı? Neler hissediyorsunuz?
Çok teşekkür ediyorum efendim öncelikle. Evet, tabii ki bir takım zorlukları oluyor bu evin. Ee, öncelikle ne kadar büyük görünse de bazı noktalarda sığamıyorum. Çünkü çok fazla eşyam var ve gittiğim her şehirden bir parça alıyorum anı olsun diye. Ve bunları dekore etmekte biraz zorlanıyorum. Çünkü artık yer kalmadı evimde.
Evet.
Ee, onun dışında isterseniz önce dışarıdan başlayabiliriz. Bahçemizden.
Tabii ama ben öncelikle merak eden ve hani yorumlarda da soracaklarını düşündüğüm için diğer bir soruyu sormak istiyorum size. Hatta iki sorum var aklımda. Mesleğinizi çok merak ediyor insanlar. Halk tarafından farklı şeyler de söyleniyor. Ee, ama yerlisi sizi tanıdığı için daha düzgün şeyler de söylüyor. Birinci kaynaktan alabilir miyiz biz bunları?
Öncelikle ne dedin sen? <laughs> Ne dedin sen?
<laughs> Tokatı yapıştırıyormuş ama bana.
Ne dedin sen?
<laughs> Evet, bir de birinci ağızdan duyalım.
Ee, öncelikle benim mesleğim kedi davranış danışmanlığı.
Ee, bugün de zaten burada bir misafirim var. Çok eski çalışanlarımdan. Birlikte çok fazla çalıştık. Kendisinin adı Lokum. Nerelerde buralardadır. Ee, şu sıralar Nohut'la çalışıyorum. O şekilde.
Onun davranışlarını mı?
Lokum da birazdan gelirse zaten görürsünüz. Onun nasıl davranmasını gerekeni. Gel diyorsun geliyor, git diyorsun gidiyor. Bu şekilde onlara öğretiyorum. Kedi danışmanlığı.
Ve bu meslek sayesinde bu malikaneyi alabilir.
Evet. Evet efendim.
Çok güzel. Peki son bir sorum var size.
Tabii buyurun.
Cinli bir köy olduğu söyleniyor. Evinizi neden buraya inşa ettiniz? Cinli olduğunu biliyor muydunuz?
Ya ben cinlerle de iyi anlaştığımı düşünüyorum.
<laughs> Cin, cin davranışı uzmanı.
<laughs>
<laughs>
Yani şimdi kediler de aynı şekilde cinleri gördüğü söyleniyor ki ben buna inanıyorum. Onlarla da aramı iyi o yüzden.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Kendileriyle. Onlar da şurada yaşıyorlar. Bakın. Şurada evleri. Görüyor musunuz bilmiyorum ama tam olarak şurada.
Hemen zoom giriyorum insanlara.
Onlar orada yaşıyorlar. Bazen bana beş çayına falan geliyorlar. O şekilde.
O zaman
O zaman buyurun sizi evime davet ediyorum efendim. Buyurun. Buyurun.
ya ben geniş alanda biraz korkuyorum aslında ama.
<laughs> Vallahi şöyle size ikramlarım da hazır. Şu şekilde ben kedi danışmanlığı okuduğum için bundan servis ediyorum. Bu şekilde.
Teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Ee, şöyle tuvaletim var. Sonra böyle bu kediler için bir oyuncak. Bana danıştıklarında bunları böyle yapıyorlar. Bu şekilde anlaşıyoruz onlarla. Burada böyle bir mama kabım var. Bunun üzerinde yemek yiyoruz. Sonra şu şekilde süpürgelerimiz var. Bir ufak bir sandalyemiz var. Ben buraya bazen oturuyorum. Bir saniye. <laughs> Sığmıyorum. Bugün fazla kaçırmışım da. Bu şekilde oturup böyle hayatı düşünüyorum diye. Sonra <clears throat> ay, kalkamıyorum. <laughs> Çubuğumuz. Bunlar da böyle havuza giriyorum bazen. Şöyle bir aksesuar var. Bunu İngiltere'den almıştım. Kendisini kuş cennetinden aldım. <laughs> Sonra böyle bazen gün içerisinde şu pencereden göstereyim. En iyisi açamadım bunu. Bu pencereden böyle hava alıyorum sabahları. Böyle bir güneşli sabahlıyorum burada gördüğünüz üzere. Sonra gelin isterseniz biraz da bahçeye gezelim.
Ben tuvaletinizden çok etkilendim, onu söylemek istiyorum.
İzin. Evet, o çok güzeldir. Onu kendim yaptırdım mermerden. Burada da böyle bir şaheser mi dersin? Ne dersin?
Uygulamalı mı göstereceksiniz?
Uygulamalı bir göstereyim. Bazen böyle boş zamanlarımda top oynuyorum. Kedilere eğittiğim top burada kalmış. Bunda... <laughs> Lan nereye geldi?
Kamerama.
<laughs> Neyse, aksilikler yaşan, devam edelim. Sonra böyle de top oynuyoruz. Bunu atamadım. Sonra böyle buradan giriyorsun. Zıplıyorsun sonra içerisinde. <laughs> Çok zorlandım. Biraz yamuk. Ama <laughs> gayet keyifli.
Sinirlerim de bozuldu.
Bu arada burada çok garip bir olay yaşanıyor. Ondan bahsetmek istiyorum. Hava güneşli <laughs> fakat gök gürüldüyor. Bu köyde hep oluyor mu böyle şeyler?
Evet oluyor. Onları aslında komşularımızla birazcık konuştuk. Hani dedik bu işe bir el mi atsanız, hani yapmasanız mı falan filan.
Hangi komşularınız?
Şöyle Kayaköy'de şurada hemen gösterdik az önce evleri.
Evet.
<laughs> Orası. Onlarla konuştuk. Onlar da dediler ki bazen olacak böyle şeyler. <laughs> O şekilde durduk.
Hobi bahçesi.
Uçacaksın, uçacaksın, havalara uçacaksın. Ayağımı yerden keseceksin, kalbime konacaksın.
Ay çok güzeldi, bu muhteşem dinleti için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Zorlanıyorum.
Az önceki ev turunu kaçırdığın için çok üzüleceksin.
Ağladım. Kanka dinledim. İzleyeceğim.
Onu bu akşam misafir edeceğim.
Evin içini görseydin eğer çok kıskanırdın ve o eve sahip olmak isterdin.
Sat.
Onun bu onu biz kendi aramızda konuşalım.
Kaç paraya satacaksın?
Ben bir muhasebeciyim. <laughs>
Hmm, bizim paramız yetmez
Sen istersen
Siz bir anlaşın.
kanka. Biz, bizim
Ben,
bir gün gel
yetmez.
ben de düşünmüyorum.
bir yanıma kahve içmeye ve şey.
Geleyim kahve içmeye bir pazarlığa oturalım kanka.
Oturalım bir. Konuşalım.
Ne yapıyoruz şimdi, plan ne?
Ne yapıyoruz? Hazırlanacağız.
Yatalım.
Ben gerçekten sadece yatmak istiyorum.
Ben de. Kanka acaba bir şey mi izlesek bir bölüm <laughs> falan?
Ayaklarıma bakın.
bir, bir bölüm Netflix falan izlesek.
İzle. Tamam hadi izleyelim. Hadi.
Haydi.
Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bir eşkale bak. İçine girdi öyle duruyor.
Var mı canım bir dilek hakkı?
Var. Üç tane var.
Vereyim sana ablacığım, söyle.
Ama okşamadım seni daha.
Olsun.
Okş.
Akşamadan da çıkarım ben.
<laughs> Kal orada, indirmeyeceğim.
Ay, lan, lan bilerek gitme. Gitme.
Hayır, bilerek ayağın değsin diye yaptım. Bizi tam şu anda yemek telaşı sardı ve ne yiyeceğiz? Hadi al abla, özlemişsindir vlog çekmeyi.
Evet. Evet vallahi özledim. Sinem'in gazıyla yarın vlog çekmeye geri dönüyorum. Sesim garip geliyor olabilir. Ya bende bir şey oldu. Boğaz enfeksiyonu gibi bir şey oldu.
Seni en iyi ben anlarım.
Değil mi? Çok fena ya. Bu Ukrayna öncesi olmuştu. Daha sonra geçti, antibiyotik kullandım. Şimdi tekrardan soğuk bir şeyler mi içtim? Ne yaptım? Bir eczaneye uğrayacağız. Fıs fıs falan alacağız. İnşallah antibiyotik kullanmama gerek kalmaz. Ee, ve markete uğrayacağız.
İnşallah iğne de kalmaz.
Yok iğnelik değil. İğne. Ben hiç hayatımda penisilin vurulmadım.
Çok acıtıyor kanka. Vay popon iptal oluyor.
Kanka yanar ve penisilin alerjisi diye bir şey var.
Dur ya, bir yere değmişsin, saçında sarı bir şeyler var.
Ben bir duşa gireceğim zaten. Saçım nedense yapıp bir şeyler oldu, bulaştı.
Aman. <laughs> Hayır, bugün pasaklı günümüz, işte bir şey olmaz.
Bugün bakımsızım. Ben çok bakımsızım. Sen kendini çek.
Anam kapı kapalı.
Aa tamam ben yaparım.
Hadi aşkım, sana güveniyorum, kolumun kur.
Koca yürekli. Bismillah. Babam da mı güçlüydü be? Sen çık, ben geri kapatayım kapıyı. Çık. Haydi görüşürüz. Bir su dökem <laughs> arkandan.
Sert oldu. Biz gideriz markete, hey markete.
Saç rengim şu an çok güzel çıkıyor lan.
Birazcık yansımalı.
Ah evet, hadi sürüklemeçliği alalım. Aferin abla. Ne yapacağız bugün biliyor musunuz? Yani makarna yapmayı düşündük. Tavuklu, mantarlı, kremalı falan. Ama belki fikrimiz değişebilir.
Dondurma ama sonra alalım, erir.
Bence de ve karar verelim. Ben bunun çikolatalısını mı yemiştim ya?
Bak bundan yemiştik. Senle bir şey yedik, çikolata İstanbul'da söylemiştik getirden.
Bir çikolata, bir şey çikolata en güzeliydi.
Çok güzeldi. Evet.
Al abla şuradan bir adet.
Hangisini alayım?
Şu çim şef aynen o güzel. Ondan alalım. Okey. Tavuk. Keşke böyle kesilmiş tavuklar olsa kendiliğinden. Pişmiş de olsa ne güzel olur. <laughs> Aa burada yok. Okey. Tavuk bakacağız. Mantar bakacağız. Bir şey söyleyeyim mi sana? Bir baksana. Isıtman gerekiyor sadece. Şunlar. Ama.
Üşendin mi doğramaya? Ben doğrarım.
Ya tamam hadi. Ama bunların tadı güzel bu arada.
Güzel mi?
Evet yiyorum ben hep.
İyi tamam o zaman. Ama olacak için alıverelim. İki tane alalım.
Hadi iki tane alalım.
Yeter.
Evet. Yeah.
Basitlik yani, ne yapalım.
<laughs> Bir, biraz basite kaçmış olabiliriz.
Bir de malzememiz de yoktu.
Aynen öyle. Makarnamızı da aldık ve meze almaya gidiyoruz şu an. Sen de meze seviyorsun ama.
Seviyorum.
Ben de aşığıyımdır.
Hatta normal yemektense meze yemeyi daha çok
Değil mi? Yemek olmasın meze yiyeyim. Ben de öyleyim. Dün burada bir lokum yedik. O kadar güzeldi ki. Bak löp löp içi Antep fıstığı doluydu.
löp löp.
Biraz küçüklerinden olması lazım. Bunlar çok büyük.
İçine biber falan koyacak mıyız?
Aa, güzel olmaz.
Hayır. Karabiber alalım mı?
Karabiber evde var.
Ha tamam.
<laughs> İnceledim hepsini. Okey. Bak şunlar da içleri böyle fıstık ezmesi dolu.
Renk renk.
Evet. Böyle paketli satılanlardansa şu şarküteri kısmında böyle böyle satılıyor ya, onlardan baktım ama bulamadım. Of ya. Hiç meze yok. Meze yok. Aşkım açık satılan meze yok. Bir tane kutulu mu alalım?
Bak bakalım, ben sevmiyorum.
Nerede? Yani tatın var ama fava var, baba ganoush var. Ya şey yok mu ya?
Ma- mağaza falan bulsak az aldırsak.
Lan bir şey söyleyeyim mi sana? Şey anladın mı demek istediğimi?
Anladım.
Öyle bir meze, patlıcanlı meze demek istedim.
Sütlü patlıcan çok severim.
Uf, çok severim ben de.
Bence boş ver mezeyi.
Bulamadık. Tamam hadi makarna yiyelim.
Bugünlük yemeyelim.
Bol bol.
Mezeyi şey yapalım. Bizim evde yaparız. O senin hatta kabaklı mezenden de yaparız. Çok güzel, özledim.
Kanka evde yaparız.
Biz kabak yemedik hiç ya. Bir eksiklik var.
Evet abi, evet abi.
Kabak.
Dün, bu, dün adamlar yapmasa yemiyorduk.
Evet.
Bir şey unutmadık değil mi? Biz eve giriş yaptık ve setup'ımı tam olarak buraya koydum. Kuru domatesli, tavuklu ve şöyle eski peynirli, mantarlı çok güzel kremalı bir şey yapmayı düşünmekteyim. Tavama tereyağımı koy. Ağzına sıçayım senin.
Bunu görmeliydiniz.
<laughs> Ama seni gördüler, beni görmediler. Yemek yapacağım.
Aslı inat etti ve yemekten sonra ateş yakma kararı aldı. Bu da burada dondurma yiyor. Afiyet olsun reis. Yarasın, pek mutlu gibisin. Hoşuna.
Mükemmel tek yanımızda bakıyor. Bilin bakalım.
Ne eksik?
Ne?
Şey, karamelli dondurmam eksik benim şu an sadece. <laughs> Karşı cinse ihtiyaç yoktur. <laughs> Deme öyle kızım, canı çekiyor derler. <laughs> Öyle bir replik var ya.
Salyan gibi oldum. Neredesin?
Allah şükür benim de Aslı Aydın'ım var. <laughs> Ya böyle bir ortam yarattık. Aslı çok özendi, çok istedi.
Güzel oldu ama.
Güzel kanka, eline sağlık.
Eline sağlık.
İyi bakın ateşe, öteki dünyada.
<laughs> Ya aptal babaannem.
<laughs>